Tabii şimdi şey de hani konuşmak lazım. Önümüzdeki süreçte bu çok seslilik nereye evrilecek?
Taktı çok sesli.
Pandemi geldi hepimizin başına.
Çok önemli değil mi bu çok seslilik?
Çok seslilik tabii müziğin bir parçası olduğu için söylüyorum.
Hmm.
Müzik nereye evrilecek?
Tabii ki, tabii.
Yani hani bundan sonraki süreçte seyirciyle buluşabilecek misin?
Evet.
Dinleyiciyle buluşabilecek misin?
Doğru söylüyorsun.
Bir daha işte sahne alma, büyük işte salonlarda şarkı söyleme olacak mı?
Her şey yeni, yeni düzenler gerektirecek. Yani bunu hani izliyoruz.
Kesinlikle.
Hani şeyde de izledik. <laughs> Semoş hatırlıyorsun. Geçen gün seninle de konuştuk. <laughs> Çiçeklere konser.
Konser, evet, bir e,
Barcelona.
Aa evet,
Barcelona operası.
Barcelona değil mi?
Ha.
operada.
Operasının bitkilere verdiği bir senfoni.
Böyle bir bitkilere. Yani öyle bir şey oldu. Tabii hani her şey nereye evrilecek çok da emin değiliz. Değişik oturma düzenleri falan. Operanın ben geçen gün şeyini okudum. Sen de mutlaka çok iyi biliyorsun. Bu arada ben operadan emekliyim, piyanistim aslında. Ee, işte oturma düzenleri, işte ne o sürü bağışıklığı ne deniyordu bize? Aynı floraya sahip, yani aynı aileden kişiler yan yana oturabiliyor.
Oturalım.
Onun dışında araya mesafe konacak filan. Bir takım planlar yapmışlar.
Hı hı.
E, iyi ki de yapmışlar yani çünkü bu hiçbir şeyin sonu olmamalı aslında. Ama mesela biz Mart ayında, dört Mart mıydı? Şahane bir konser.
Benim doğum günüm.
E, senin doğum gününde hep
Hı hı.
Teşekkür
Kutlamak için bir araya
beraber
ederim ya, ne
gelmiştik. Senin için
hep,
andığınız çok iyi oldu.
bir konser
<laughs>
hep beraber e,
düzenlemiş.
Kendime içiyorum falan.
e, Kadınlar Günü için bir e, konser yaptık. Ve hani onun bir sürü anlamda çok önemi vardı. E, sevgili Yeşim e, bundan altı sene önce koroya başladığında mutlaka ve mutlaka hani içinde her zaman bir yerlerde şarkı söyleyen, yazan, çizen bir çocuk vardı. Fakat o günden sonra hani bu gerçekten bu tohum böyle koca bir ağaç oldu. Ee, yine yine yazılar yazmaya başladı ama daha da e, bir sürü kişiyi ve bir sürü durumu kapsayan yazılara dönüştü. Eğlenceli oldu. Pandemi sürecindeki o yazılarını ayrıca konuşacağız.
Evet evet. Konuşalım.
O onlar çok o,
O da büyük kazanım
Nasıl bir
o bize gazete
oldu değil mi Yeşim?
rehabilitasyon oldu?
gibiydi, yemin ediyorum, her gece artık televizyon açmıyordum. Ben Yeşim'i okuyordum. Ha, bugün bu olmuş, Türkiye'de bu olmuş, Avrupa'da bu olmuş, Afrika'da bu olmuş, e, denizlerde de şu olmuş da kapatıyorduk günü. Çok süperdi.
Yeşim'in de içindeki o zenginliği de
Ayrıca çok güzel
Aa, çok
görmüş olduk.
bir çok güzel bir sesi var.
haklısınız.
Ondan sonra bizim papatyamız oldu yıllarca ve bir, evet burada senin sahnen.
Evet.
Evet, alalım.
Yani işte tamamen bu amaçla <laughs> yaptım.
Ondan sonra ve biz e, burada Yeşim'in içindeki bambaşka bir cevher çıktı ortaya.
Yani.
Bir böyle bir e, Kadınlar Günü için bir şey mi yapsak diye canım Selma hocamız ile beraber bir muhabbet, WhatsApp muhabbetinde konu geldi geçti. Onu yaparız, bunu yaparız. Vallahi yaparız. Bir rap mi yapalım, şunu mu yapalım dedim.
İşte ben böyle bir tane bir şey hemen piyanoda çaldım, gönderdim. Yeşim onun üzerine bir melodi besteledi. Melodi besteledi yani onun.
Ya.
Üzerine de bir söz yazdı. Falan. Aa, tamam dedik, yaparız.
İçindeki zenginliği
İçimdeki cevher
On dörtlük oldu, sekizlik, on altılık, otuz ikilik bir dize.
keşfettin Yeşim.
Selma hocam bir şey ekledi. Ben ona böyle bir basic bir düzenleme yaptım. Soner geldi oradan. Ona bir tane gitar solo koydurdu. Bir ritim, bir ortaya anormal bir şey, susma yeter diye bir kadınlar
Nefis bir şey çıktı.
Çok güzel bir parça
günündeki
Harikaydı.
çıktı ortaya.
çok özgün bir şey
Gerçekten
Evet ya.
çıktı.
tebrik ediyorum sizi.
Bu bizi inanılmaz bir yere taşımışken pandemi güm diye masaya düştü.
Hı hı.
Biz
Evet, her şeyi kapattı.
Maalesef.
darmadağın olduk, ayrıldık.
Evet.
Biz bir sürü hayalimiz varken Kıbrıs'a gidecektik. Bella Paris Festivali'ne, koroyla falan hepsi güme gitti.
Festivale katılacak.
Dolayısıyla pandemi bizi yerden yere vurdu. Ee, bu anlamda çok dağıldık.
Ama arada şöyle güzellikler oldu. Bunu bizden başka diğer korolar da yaptı.
Aa, evet.
Sanal korolar çıktı
Aa,
Evet.
ortaya.
süper. Bunu yaptık.
Nefis bir çalışma. Yani hani herkes evinden işte bir şeyler söyledi. O söylenenler bir araya getirildi, montajlandı.
Biz de yapmaya çalıştık.
Biz de yaptık iki şarkı için.
Ve Yeşim'cim, e, buna bir şey eklemek istiyorum. Çok güzel tabii deneyimler de yaşadık bu arada. Ben, e, kırk yıl sonra T R T Gençlik Korosu'yla sanal da olsa
Ha, sana tam onu atacaktım o topu.
Aa evet.
Evet, sen
Hmm.
müthiş bir, e, koro, e, yaşadık ve evet.
koro deneyimi yaşadın. Koro. Şimdi tam da sana soracağım bunu. Tam da biz, evet, ben emekli bir müzisyenim. Müzisyenin emeklisi olmaz. Ben niye, bana bir sorsana niye emekli oldun diye.
Kurumdan
Bir
Neden emekli?
emekliyiz Duygucuğum.
dakika, bir dakika, bir dakika. Sor bana, sor.
Neden emekli oldun Duygu?
Müzisyen olmak için. <laughs> En sevdiğim cevap bu şu ara. Çünkü ondan sonra beste yapmaya başladım, düzenleme yapmaya başladım. Çünkü bana bütün biriktirdiklerim bana kaldı. Çok güzeldi çünkü zaten otuz bir yıl çalıştım ve oradaki kazanımlarımdır bugün ortaya koyduklarım. Yani her zaman için Devlet Opera Balesi bünyesinde çalıştığım her yıl, her gün büyük bir kazanımdı.
Kesinlikle.
Büyük bir öğretmendi orası bana.
Hı hı.
Hala mutlulukla, sevgiyle, özlemle anıyorum. Ama şimdi top sende.
E, e, biliyorsunuz, evet.
Tamam, sizde ne oldu?
Şimdi ben tabii ki, e, aktif olarak devam ettiğim için çok yoğundu programlarımız.
Evet.
İşte Ayşe Opereti, konserler ve Damdaki Kemancı'yla başladık.
Bir de bir sürü eser çıkaracaktınız. Eser çıkaracaktınız.
Evet. Onun heyecanı vardı, çalıştık. İşte Nisan ayında çıkacak, çıkacaktı ve bir anda bu olay oldu. E, dolayısıyla, e, ne olduğunu bilmediğimiz bir şey. E, kaygılandık. Ne olacak, geleceğimiz ne olacak filan. E, tabii ki ko-, e, kondisyon, seyirciyle buluşamamak, o, onlar çok endişe vericiydi. Çok kötü şeylerdi, o hislerdi.
Değil mi? Kondisyon kaybı var yani.
Kondisyon kaybı.
Sahneye çıkmak uzun bir şey.
E, şarkı söyleyemiyoruz. E, ne de olsa ev ortamı, egzersiz yapamıyoruz.
Tabii.
Sesimizi açamıyoruz, çalışamıyoruz. O yüzden bayağı bunalımlı zamanlardı. Ama şöyle de bir şey oldu. Çok da Güzel şeyler oldu. E, korolarla şarkı söyledim ve çok çalıştım.
E, bize de söyledin canım benim.
Gerçekten manevi olarak evde üç dört saat şan çalıştım.
Oo,
Süper.
Yani koroyla söyleyebilmek için.
süper. Ama şarkıcılık her daim çünkü.
O daha zor. Biliyor, değil mi arkadaşlar? Siz de aynı fikirde misiniz?
Aa, tabii tek başına.
Kendi başına yapma.
Tek başına söylüyorsunuz ve e, tek seferde söylemek zorundasınız. Kesme de yok.
Yani onların da çok komik anıları var tabii yani. <laughs>
Evet. Ama çıkan şey o kadar güzeldi ki.
Biz de yaptık. Bizde de yaptı Semoş sağ olsun.
Çok büyük zevk. Sizinle de yaptım.
Ah bir Ataşver yaptı benim düzenlememle.
T E D Koleji'yle de yaptım. Benim ilk girdiğim T R T Gençlik Korosu'yla da yaptım.
Yaptın.
Hala yap, devam ediyorum o koroyla.
Süper.
Peki sen bir şey daha ba- daha, daha bahset. Bir müjde de ver. Öyle kapatalım seninle. Hatta öyle de kapatmayalım. Bize şu güzel sesinle bir de şarkı söyle, öyle
Ha, evet.
Evet.
kapatalım.
Evet, ben size hadi.
O yıllar
Ama bir tiyo da ver.
Şöyle bir, evet, sürpriz iste, söyleyelim.
öncesinden bir şey söyleyelim mi Semoş?
Yalnız e, Duygu'yla bir projemiz var bizim.
Ne, ben de bilmiyorum.
Bu da şu anda evet açıklıyoruz. <laughs>
Flash, flash.
Süt. O
Bestesi hazır, bestesi benden. Evet, bir tanesini Instagram'da paylaştım.
Paylaştık. Bir projemiz var inşallah
çok güzel.
Ama senin sesinle kapatalım mı?
güzel olacak.
Hadi.
Hadi
Güzel
E, ha-
bakalım.
sesinle.
Siz de eşlik edin.
hadi bakalım böyle ne yıllar öncesinden bir şey yapalım.
Yıllar öncesinden Soner'cim seninle güzel bir şey yapmıştık, hatırlar mısın?
Hadi iki kuzen.
Bir Azeri.
Sen Azeri türküleri benim kuzenim.
Azeri sizin işiniz.
Azeri bizim işimiz. <laughs>
İsterseniz onu da kapatalım.
Hadi lütfen.
Hadi.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi biz de katılırız belki. Semoş'um bir saniye. Can, ne haber?
Efendim, iyidir. Çekimdeyiz.
Ya iyi mi? Hoş mu? Yalnız bir şey söyleyeceğim senden.
Vallahi güzel. Buradan güzel görünüyorsun.
Bir dakika, bir şey soracağım. Senin kaslar lens mi?
Bilmiyorum, Can ayarlıyor.
Yani Can onu bir ayarlarsan.
<laughs>
Ben onu montajda atarım.
Tamam, sağ ol Can.
Anladım ya. Olsun yani.
Çok teşekkür ediyorum.
İstiyoruz onu.
Çok kaslı ya, o yüzden biraz
Şöyle bir
Anladım.
azaltmak lazım.
Arnold kasları falan.
Semoş'um. Haydi. Billur sesi.
Ay ışıklı gök yıldızlı olaydı. Köynüm yer içer eğlenip bu gece. Ne bir çiçek ne bir yaprak solaydı. Ne bir yiğit yardan ayrı kalaydı. Ne bir çiçek ne bir yaprak solaydı. Ne bir yiğit yardan ayrı kalaydı. Her möhnette dözerem dözerem, anam beni sınaya sınaya. Ehde çıksam vefasız ay vefasız, anam beni kınaya kınaya. Her möhnette dözerem dözerem, anam beni sınaya sınaya. Ehde çıksam vefasız ay vefasız, anam beni kınaya kınaya.
Bizi bir gün ayrı görse yağlar. Gönlüm senin hasretine dağlar. Günde yüzü yok sene kurban olardım. Korkaram ki deyeler çok az olar. Günde yüzü yok sana kurban olardım. Korkuram ki deyeler çok az olar. Her möhnette dözerem dözerem. Ana beni sınaya sınayar. Ehte çıksam vefasız ay vefasız. Ana beni gınaya gınayar. Her möhnette dözerem dözerem. Ana beni sınaya sınayar. Ehte çıksam vefasız ay vefasız. Ana beni sınaya sınayar.
Woo! Kuzum.
Süper.
<laughs>
Harikasın kuzum benim. Ne güzel bir elbise.